Size yirmi dört saat küfür edilse siz ne yaparsınız?
Cenk zorlama bizi bak, devletin sert yüzünü göstermeyelim. Zorlama bizi.
Hanımağa lakaplı kadın polisi hatırlayacaksınız. Meslekten atıldıktan sonra eğlence mekanlarından haraç istediği iddiasıyla gündeme gelmiş, üç yıl hapis yatmıştı.
Sedat Peker, sana sesleniyorum. Sana mı kalmış devleti korumak?
Allah aşkına bunların bütün hepsi tesadüf olabilir mi?
Hep kaytarıyorsunuz, farkındayım. Vallahi kaytarıyorsunuz. Billahi kaytarıyorsunuz ama sizin peşinizi bırakmam.
Eski haraç çetesi lideri ve hanımağa lakaplı Güniz Akkuş silahlı saldırıya uğradı ve ağır yaralandı. Saldırının arkasında Sedat Peker'in olduğu iddiaları ise Türk kamuoyunu şok etti.
Delikanlı gibi karşıma çık. Yoksa bir gece ansızın gerçek vatan sevdalıları kardeşlerimiz senin ziyaretine gelecekler.
Vallahi de yakacağım, billahi de yakacağım, tallahi de yakacağım.
Akkuş, kimliği belirsiz kişiler tarafından silahlı saldırıya uğradı. Saldırganlar Akkuş'a defalarca ateş ederek olay yerinden kaçtı. Yaralanan Akkuş, olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Saldırının ardından Akkuş'un eski rakibi Sedat Peker'in bu saldırıyı organize ettiği iddiaları ortaya atıldı. Peker, daha önce Akkuş'u tehdit eden paylaşımlar yapmış ve aralarında husumet olduğu biliniyordu.
Ziyaretine geldiğimde de sana özel olarak hazırlatmış olduğum bu biberonu.
Sen Türkiye'ye gelir misin? Gelebilecek misin bakalım tekrar?
Havlayacağı zamanı bilmeyen köpek eve kurt çağırır derler.
Güniz Akkuş'a yapılan silahlı saldırı. Yeraltı dünyasında gerilim tırmanıyor, Hanım Ağa lakabıyla tanınan Güniz Akkuş'a yönelik gerçekleştirilen silahlı saldırı, Türkiye'nin yeraltı dünyasında uzun zamandır var olan gerilimlerin bir sonucu olarak dikkat çekti. Sedat Peker'e yönelik tehditlerinin ardından Akkuş bu çatışmanın bedelini ağır bir şekilde ödedi. Bu olay, organize suç dünyasının karmaşık ve tehlikeli doğasını bir kez daha gözler önüne serdi. Güniz Akkuş'un geçmişinde, organize suç dünyasının tanınmış isimlerinden Sedat Peker'e yönelik tehditleri de yer alıyor. iki bin on dokuz yılında bir video çekerek Peker'i açıkça tehdit eden Akkuş, "Bana bak Sedat Peker, sana on gün süre veriyorum. on gün sonra bir gece ansızın ziyaretine gelirim. Ziyaretine geldiğimde de sana bu biberonu, canın sıkılmasın diye emziğini ve çocuk bezini getiririm. Bir gece ansızın emzikle gelebilirim" sözleriyle büyük yankı uyandırmıştı. Bu tehdit, yeraltı dünyasında ciddi bir gerilim yaratmış ve Peker ile Akkuş arasındaki husumeti derinleştirmişti. Hanım Ağa lakabıyla tanınan Güniz Akkuş, Türkiye'nin organize suç dünyasında önemli bir figür olarak biliniyor. Eski bir polis memuru olan Akkuş, suç örgütü lideri olarak adından sıkça söz ettirmiştir. Güniz Akkuş, Muğla'nın Fethiye ilçesinde, Ölüdeniz Mahallesi Ovacık mevkiinde bulunan bir otelde konakladığı sırada silahlı saldırıya uğradı. Yanında Ç.
elli ile birlikte kalan Akkuş, kırk beş, otelin önünde kimliği belirsiz kişiler tarafından ateş açılması sonucu yaralandı. Saldırıda diz üstünden yaralanan Akkuş hemen hastaneye kaldırıldı. Hayati tehlikesinin olmadığı bildirilen Akkuş tedavi altına alındı. Saldırının ardından Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığı olayın faillerini tespit etmek ve yakalamak amacıyla geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Sabah gazetesinde yer alan habere göre saldırganların kimliklerinin belirlenmesi için çalışmalar hızla sürdürülüyor. Bu olay, organize suç dünyasında var olan gerginliklerin ve hesaplaşmaların ne kadar ciddi boyutlarda olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Güniz Akkuş, iki bin yirmi bir yılında İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından düzenlenen bir operasyon sonucunda tutuklanmıştı. Kendisinin liderliğini yaptığı iddia edilen suç örgütü, kasten öldürme, kasten öldürmeye teşebbüs, kasten yaralama, mala zarar verme ve yağma gibi suçlarla ilişkilendirilmişti. Operasyon kapsamında Güniz Akkuş ve suç örgütünün diğer yöneticilerinden Mustafa Kemal Yavuz gözaltına alınmış ve yirmi bir Kasım iki bin yirmi birde çıkarıldıkları nöbetçi mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Eski polis, yeni çete lideri. Hanımağa Güniz Akkuş'un hikayesi. Güniz Akkuş, Hanımağa lakabıyla da bilinen Türk Polis Teşkilatı'nda görev almış ve sonrasında organize suç örgütü lideri olarak ünlenen bir figürdür. Hayatı inişler ve çıkışlarla dolu olan Akkuş, yasa dışı yollara saparak suç dünyasına giren bir polisin öyküsünü gözler önüne seriyor. bin dokuz yüz seksenli yıllarda doğan Akkuş, on beş yaşına kadar Almanya'da yaşadı. Türkiye'ye döndükten sonra polis olmaya karar verdi ve Rüştü Ünsal Polis Meslek Yüksekokulu'ndan mezun oldu. iki bin yılında Yunus Timinde göreve başlayan Akkuş, hızlı ve atak tavrıyla dikkat çekti. Ancak disiplinsiz davranışları ve amiriyle yaşadığı tartışmalar sonucunda Kilis'e sürgün edildi. Bu sürgünün ardından amirini tehdit ettiği gerekçesiyle meslekten ihraç edildi. Haraç çetesinin lideri Hanım Ağa. Meslekten ihraç edilen Akkuş, yasa dışı yollara sapmayı seçti. iki bin altı yılında İstanbul'a gelerek yirmi kişilik bir haraç çetesi kurdu ve Etiler'deki barlardan haraç alarak Hanım Ağa lakabını kazandı. Bu dönemde şiddete başvurmaktan da çekinmedi ve haraç vermediği için bir mekana silahlı baskın düzenleyerek bir kişiyi yaraladı. Bu olay sonucunda iki bin altı yılında üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. iki bin on bir yılında Güniz Akkuş'un eski sevgilisiyle olan özel görüntülerinin internete sızdırılması, Hanım Ağa kaset skandalı olarak bilinen bir olaya yol açtı. Bu görüntülerde Akkuş'un uygunsuz pozisyonlarda olduğu ve uyuşturucu kullandığı iddia edildi. Skandal Akkuş'un itibarını zedeledi ve kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Akkuş, görüntülerin montaj olduğunu ve kendisini karalamak için bir komplo kurulduğunu savundu. Bu olayla ilgili yasal bir süreç de başladı.
Üç yıl hapis yattıktan sonra iki bin dokuz yılında tahliye olan Akkuş, iki bin on beş yılında Umre'ye giderek tövbe ettiğini ve kendine yeni bir sayfa açtığını açıkladı. Ancak bu tövbenin samimi olup olmadığına dair soru işaretleri devam etmektedir. iki bin on yedi yılında silahlı saldırıya uğrayan Akkuş'un halen İstanbul'da yaşadığı bilinmektedir. Toplumsal yankılar, Güniz Akkuş'un hikayesi sadece bir bireyin dramatik yaşam öyküsünün ötesinde Türk toplumunda yankı uyandıran önemli bir sosyolojik olgudur. Bu hikayede öne çıkan bazı unsurlar şunlardır. Kolluk kuvvetlerinde yolsuzluk algısı, Akkuş'un polislik yıllarındaki disiplinsiz davranışları ve ihraç kararı, kolluk kuvvetleri içinde var olabilecek yolsuzluk ve etik dışı uygulamalara dair endişeleri artırmıştır. Suç dünyasına girişin bedeli, Akkuş'un yasa dışı yollara sapması ve suç dünyasına girişinin bedeli hem kendisi hem de etrafındakiler için ağır olmuştur. Bu durum, gençlere yasa dışı faaliyetlerin tehlikeleri konusunda bir uyarı niteliği taşımaktadır. Tövbe ve yeniden doğma mümkün mü? Akkuş'un Umre'ye giderek tövbe ettiğini açıklaması, toplumda günahkarların bile değişebileceği ve yeniden doğma şansı olduğu fikrini tartışmaya açmıştır.